Adana Yüreğir Hacı Ali bölgesinde kavun tarlasında yapmış olduğumuz çalışmaların neticesini görmek için araziye geldik. Şu anda maşallah Allah'ım esirgesin halı saha gibi bir kavun oldu. Şimdi tarla sahibi Recai Bey'in yanındayız. Selamun Aleyküm Recai.
Aleykümselam.
Ee, öncelikle bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk babacan.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsın?
Teşekkürler. Çok iyiyiz.
Sinan, bizle bu sene kimin vesilesiyle tanıştın?
Sinan Kızıl'ın
Önce bir Sinan Kızıl'a teşekkür et.
çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Şimdi burada e, karpuz, kavun, domateslerde e, yeni bir çiftçi olmakla beraber ürünlerimizi geldin, sıfırdan başladın.
Evet. Yeni bir çiftçi olmamla beraber ve yol üstünde olmamızın nedeniyle tüm eski çiftçilerin e, şu an Çukurova'da beni konuşması bana mutluluk veriyor.
Evet. Yani kaliteli bir mal yetiştiriyorsunuz.
Aynen öyle.
Eyvallah. Bu arada da mallar kaliteli olduğu için de e, hepsi satıldı herhalde.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Çok şükür.
Satan da alan da bereketini, hayrını görsün inşallah.
Hayrını görsün. Hayrını görsün.
Nasıl peki kavunlarımızın durumu?
Çok süper.
Şöyle bize bir dölleri bir göstersene. Şöyle gel bakayım.
Hemen şöyle açalım.
Şöyle bir bakalım.
Ha, bir dalda şu an gözüm gözümün önünde
Bir dalda sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane Allah'ım esirgesin.
yedi, sekiz, dokuz.
Şu anda hiç fazlasına gerek yok. Yani şu andaki döl tutumuyla da ilgili bir sıkıntı olmadığını da gördün.
Çok şükür.
Elhamdülillah. Yaptığımız uygulamalardan e, başarıyı yeni bir elde ettiniz.
Elde ettik. Elde ettik.
Elhamdülillah ve bu sene de kötü bir hava şartlarına rağmen.
Hava şartlarına rağmen çok başarılı olduk. Çok şükür.
E, Allah muvaffak etsin. Tüm bitkilerde de gördün zaten.
Allah razı Allah razı olsun. Ay, aynen öyle.
Eyvallah. E, babacan, e, demin dediğim gibi alan da satan da hayrını görsün. Bereketli olsun inşallah. Önümüzdeki seneye çok daha farklı sana uygulamalar yaptıracağım.
Aynen öyle. Ee, onun katkısıyla inşallah daha da başarılı olacağız.
Eyvallah. Allah muvaffak etsin. Bereketli olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Eyvallah.